Cenab-ı Hak Hazreti Adem'in vücudunu tesviye buyurduktan sonra, istediği en güzel sureti verdikten sonra üzerine 40 sene hüzün yağmuru yağdırmış. 40 sene hüzün yağmuru endi, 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 endi. 40 seneden sonra o durdu. Bir sene ferah bulutları geldi. Ferah yağmuru yağdı üzerine diyor. Bir sene ferah yağmuru yağdı. Hikmetiyle insanoğluna talim ediyor Cenab-ı Allah. Dünya hayatında insanların ferahı 40'ta birdir. 40 hüzne karşılık bir ferah gelir. O ferahı değerlendirebilirse bir kimse 40 hüzün yağmurundan geleni geri defedebilir. Subhanallah. Bir sene ferah yağmuru endi ama onun kuvveti çok kuvvetlidir. Müminler için Allah'ın rahmetiyle ferahlanınız diyor. Allah'ın ferahı geldi mi o 40 senenin hüznünü alıp götürüyor. Beceremiyor insanlar, Allah'ın rahmetini gözetmiyor, gözlemiyor. Gökten bir rahmet eder, yeryüzünün kaç zamandır kupkuru duran yeryüzünün üzerindeki o zulmeti atıyor, bir rahmet etmesiyle yemyeşil yapıyor. <clears throat> Onun gibi hüzün yağmurundan gelen mahzuniyeti bir rahmet endi mi hepsini bertaraf ediyor. Evet, şimdi bunu söylemekten maksat Allah'a olan iştiyakımızı artırmak içindir. Yani insana bu dünya hayatında çok hüzün gelir. En sonu için de Peygamber Zişan buyurdu. Dünyadan gidecek zamanında alametler belirdi mi? Allah'a karşı hüsnü zan üzerine olunuz ve ona hamd ediciler olunuz ve rahmetinin dünyadan çıkarken size yetişeceğini ümit ediniz diye emir vardır. Bu bir duadır ki bu da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen ilmin içindedir. İnsanoğluna çeşit türlü hüzün gelebilir. Ona karşı insan-ı kamilin hüzün karşısında söyleyeceği elhamdülillah'tır. Ne kadar ağır bir hüzün üzerine çökse de nasılsın dediğinde elhamdülillah. Yalnız Allah'a hamdolunabilir. İnsanı hüzne boğan bir hadisenin vukuunda ancak Cenab-ı Allah'a elhamdülillah denilebilir. Başkasına denilemez diyor.
Bu büyük bir edeptir. Edep yahu. Şimdi cehalet tuttu, cihanı sorsalar millet imanı oldu. Şimdi insanlar azacık bir şey olunca canından bezer, söylediğini bilmez. Cenab-ı Allah'a hamd et desek bu şeyin halinde neye hamd edeceğim? Bu gelen başıma bu hallerden nasıl hamdolsun diyeyim diye isyan eder. Halbuki isyan acıyı daha ziyade artırır, azdırır. Hamd ettik sonra ateşi düşer insanın. Sevilmeyen şey karşısında ancak Cenab-ı Allah'a elhamdülillah denebilir. O Allah'tır ki kulundan bunu ister. Çünkü hayrihi ve şerrihi minallahi teala, hayır ve şer Cenab-ı Allah'tandır. Hayır geldiğinde senden şükür bekler. Şer tecellisiyle seni imtihan ettiğinde elhamdülillah ister.